Programın ikinci bölümünde tekrar birlikteyiz Bilgi T V ekibi olarak. Ee, tabii bu arada yayınlanan reklamlarda benim moralim çok bozuluyor. Arkadaşların hep baklava kaslı <laughs> olduğu için. Bizde bir şöbiyet havası var ama onlarda böyle baklava.
Sütlü Nuriye şeklinde.
<laughs> Bizim, bizim benimki aynı şey tavuk göğsü gibi. Tavuk göğsü böyle yayılmış. Şöyle katlı falan.
Ama bir de sen yaygın oturuyorsun.
Ay, fark etmez.
Zenginsin ya, ondan da böyle biraz toparlan.
Benimki böyle rulo tavuk göğsü gibi. Arkadaşlarım baklava şeklinde böyle. Bir de o futbolcularda oluyor. Şampiyon olunca soyunuyorlar ya, hepsi baklava falan diyorsun ki ayıp yani.
Hmm. Sen Şampiyonlar Ligi maçlarından bahsediyorsun herhalde.
Olan var, olmayan da. Yok yok, Türkiye'dekiler de öyle.
Bizim futbolculara pek öyle
Vallahi öyle.
Yani şey diyorsun direkt çoluk çocuk seyrediyor.
şey olmuyor.
Kapatın.
Hayır, olan var, olmayan var abi.
<laughs>
Herkeste baklava kas yok işte yani. Yapmayın. Neyse, sorular çok galiba, devam edelim.
Soru alalım bir tane, evet.
Hı hı.
Ee, bir grafik tasarımcısı için gereken hangi laptopu önerirsiniz?
Grafik tasarımcıları için aslında hani ben laptop önermem. Yani onun yerine bir masaüstü, iyi bir ekran, iyi bir grafik kartı her zaman.
Bu arada ağır programlar kullanıyormuş, onu da eklemiş.
O zaman hiç önermeyelim yani.
Evet, yani laptop önermem ama illa da hani çalışmalarımda yan-, yan-, çalışmalarımı yanımda taşıyayım tadında bir şeyse Qosmio'su var Toshiba'nın. Galiba şimdi G yirmi, G otuz öyle bir şey çıktı.
G otuz.
G otuz biraz pahalı ama yani o paraya inanılmaz masaüstü makineler kurulabilir diyelim, geçelim.
Hatta iki tane bile kurulabilir.
Evet.
Yaşar diyor ki Türk Telekom sunucu barındırma işine girmiş.
Hı hı.
bir gigabit bağlantı bile veriyorlar ama evlere daha iki, aman iki ne ya? iki megabitlerde sürünüyor hızlar. Murat abi iletirseniz sevinirim. Bilirsiniz Murat abi Türk Telekom'u çok sever.
Çok severim. Çok sevişiriz kendileriyle. <laughs> Öyle bir duygumuz vardır. E, olur yani.
Teknova bir şey sormuş. Zaten Teknova'ya geçen haftadan da sözüm vardı benim. Onu da hemen yerine getireyim. Biliyorsun saat on ikiden sonra biz forumda gece kuşları altında buluşuyoruz.
Evet.
Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Gece saat on ikiden sabah altıya kadar eğer ayaktaysanız ve Bilgi T V'yi ziyaret edeyim derseniz direkt buluşma adresimiz Bilgi T V forumlarının içinde Gece Kuşları adlı bölüm. Orada mutlaka bizden bir arkadaş size hoş geldiniz diyecektir. Fazla gürültü yaparsanız güle güle demeyi de biliriz. Ee,
Ben genellikle horluya horluya uyuyorum o saatlerde.
<laughs> evet, ben de genelde orada B Sencan olarak görünüp o sırada uyuyorum ben zaten.
Ne? Kim yazdı falan?
Sonra sabah firmaya gidince bakıyorum Teknova yazmış. Bülent abi yine uyudu ya falan şeklinde.
Bülent abi. Bülent abi.
Titreşim gönderemiyorlar ya, o yüzden rahatım ben.
Ne? Hı, buyurun.
Bu arada e, bilgisayarla ilgili bir problemim varmış. Bilgisayar internetteyken bir yandan da Winamp'tan müzik veya T V kartından radyo dinlerken kilitleniyor. Artık hoş geldiniz ekranında da yapmaya başladı. Kasadan bilgisayar açılıyor, monitöre görüntü gelmiyor. Kontrol alt delete bile cevap vermiyor demiş. Artı sürücü araçlarından hataları otomatik olarak düzelt deyip ilk açılışta bilgisayarı taratmama rağmen aynı sorun devam ediyor. Acaba sorun donanımsal mı yoksa X P'den mi demiş. Sanki donanımsal gibi geldi bana.
Evet, donanımsal tabii.
Çünkü görüntü kartı ile ilgili bir problem olabileceğini düşündüm.
Evet.
Ee, aynı probleme yakın bir problem arkadaşı Çelik'in de e, başına gelmiş. Onda da MyNet'te satranç oynarken aynı anda Bilgi T V foruma girersem internet bağlantım kesiliyor. Sebebi ne olabilir diye sormuş.
Vallahi hiçbir fikrim yok açıkçası.
Bu şeye dönmüş.
Adam gitmiş doktora, demiş ki doktor bey ilk önce demiş sağ kolumu yukarı kaldırıp sonra demiş geriye doğru atıp sonra demiş sol kolumla yaparsam çok demiş ağrım var.
Hı.
Adam demiş ki yapmayın ama demiş o zaman ceketimi giyemiyorum. <laughs> O hesap yani şimdi <laughs> Bilgi T V Forum ve MyNet'te satranç oynamayı bir arada yapmamanız gerekiyor gibi bir şey yapmak lazım.
Yani fa- firewall'dan da kaynaklanıyor olabilir.
Evet. Ki MyNet zaten genelde çöker.
Diyelim. Böyle çok açık cevaplar veriyoruz ya, yani firewall'dan da olabil-, olabilir. Her şey olabilir. E, görmek lazım hastayı. Bir görmek lazım. Ama yani satranç oynamanızı özellikle çok takdir ettiğimi de buradan ifade etmek istiyorum. Hakikaten hayatımda gördüğüm, yani ben de çok hani biraz embesil tadında bir cümle kuruyorum farkındayım ama hayatımda gördüğüm en iyi oyun. Yani <laughs> yüzyıllardır insanoğlu görüyor ama ben benim gördüğüm de en iyi oyun o vallahi billahi.
Bu arada
Yani Hindistan'dan çıkmıştı değil mi satranç?
Metin bir soru sormuş.
Hı. Değil mi?
Hmm, tabii.
Hı.
Metin bir soru sormuş. Dün bilgisayarı formatladım. İçine Norton Internet Security iki bin altıyı kurdum. Ve altı saat sonra P C hafiften kasılmaya başladı. Ben de kaldırdım demiş.
Hı hı.
Şimdiki sorun ise videoları tam ekran seyrederken internette scroll tuşunu kullanıp aşağı kayarken bilgisayar aç-, yani bunları ayrı ayrı yaptığı zaman bilgisayar açılırken ekran yavaş taranıyormuş gibi bir şey oluyor.
Hı hı.
Ama sorun ekrandan değil. Ya bu kasıntıyı Norton yapıyor ya da diyor ne olabilir? Bu arada beş yüz on iki megabayt ek-, e, RAM beş yüz on iki megabayt, ekran kartım iki yüz elli altı megabayt demiş. Sanki böyle tam sınırlarda gibi biraz da.
İşte sorun o olabilir. Genel RAM'den olur. Yani tam tam ekran için sadece grafik kartının RAM'i yetmiyor.
Evet. Bir de şöyle bir şey var. Ben üç yıldan beri falan Norton kullanmadığım için sen, yanlış hatırlamıyorsam Norton'un eski sürümlerinde kaldırsan bile registry'de bazı yerlerinde şey kalıyordu.
Hı hı. Program ekle kaldırdan Norton gördüğün her şeyi kaldır.
Evet. Veya hiçbir şey yapamazsan C C Cleaner diye bir program var. Onu kurup onunla Norton'u arattırıp bir kaldırmakta fayda var. Çünkü C C Cleaner program ekle kaldırdan çok daha böyle dip temizlik yapıyor.
Hı hı.
Gayet iyi oluyor.
Devam edelim.
Devam ediyoruz. Buyurun devam edin.
Oradan mı devam edersin, buradan mı?
Buyurun.
Ee, Fatih sormuş. Kardeşi A D S L'i bırakıp kablonete geçmek istiyormuş. Ne önerirsiniz diyor. Bu arada e, haf- programı haftada iki güne çıkarırsanız sevinirim diyor.
Ee, programın haftada iki gün olmasından ziyade programın süresinin uzamasıyla ilgili çok fazla bana elektronik posta geliyor.
Evet, bize de geliyor.
Fakat bildiğiniz gibi bu yani sonuçta televizyon kanalının kendi politikası ve kanalın normal yayın akışına bağlı bu programda. E, muhtemelen e, bu isteklerle ilgili bir çalışma yapıp uygun görürlerse ileriki zamanların zamanlarda böyle bir şeye gideceklerdir. E, o yüzden henüz bu aşamada tabii ki e, yönetimin e, bu konuyla ilgili özellikle sanıyorum yeni yayın döneminde falan gözden geçirecekleri bir konu olarak bu sorulara da genel bir cevap vermiş olayım. Çünkü çok fazla böyle elektronik posta alıyorum.
Hı hı.
İkinci konuya gelince neydi? <laughs> İkinci konu.
A D S L mi, kablonet mi?
Valla kablonet şu anda tabii böyle daha boş falan deniyor ama A D S L. Yani hani kötünün iyisi manasında.
Bir de şöyle bir şey var. Üstüne devamlı yatırım yapılan A D S L.
Evet, zaten büyümeye devam ediyor.
Yani.
Fiyatlar düşüyor. Yani Şey, teorik olarak düşüyor evet, yani pratik olarak bir düşme var.
Çağlar'ın bir sorusu var. N doksan beş almaya karar verdim fakat iki yere sordum. Biri bin yedi yüz lira Avea Shop demiş. Biri de iki bin iki yüz lira Turkcell Extra demiş. Ee, arada beş yüz liralık azımsanmayacak bir fark var. Sizce bunun sebebi ne olabilir diye sormuş.
Çok ciddi bir fark.
Avea'daki adam bir buçuk aydır satıyoruz. Tabi bu arada Avea ve Turkcell Extra bunlar tabi, e, özel bayiler ama operatör olarak sadece isimlerini söylüyorum ben.
Hı hı.
Operatörün bayileri. E, öbür taraf iki bin iki yüz lira deyince dedim ya, ya kazık yiyeceğim garantisi olmayan maldır, ya kazık yiyeceğim uçmuşlar çok pahalı hesabı.
Hı.
Sonuçta demiş bir şekilde alacağım. Hangisi mantıklı sizce diye sormuş.
beş yüz lira ucuz olan.
beş yüz lira ucuz olan, şöyle söyleyeyim, ekonomik anlamda mantıklı geliyor ama ufak bir araştırma yaptım hani piyasada ortalaması nedir diye.
Hı.
Türkiye'de şu anda Nokia distribütörü olarak bilinen hiçbir firmanın daha N doksan beş geldi diye bir reklamı yok.
O zaman bunlar kendi çabalarıyla getirdikleri
Yani o yüzden, e, ya kendi çabaları ya grey market diye geçen işte, e, üç beş kişinin bir araya gelip bir ortaklık kurup onunla ithalatını yaptıkları bir şey. Araştırmadan alınmamasını tavsiye ederim. Belki de gerçekten hani gayet düzenli, yasal bir şekilde de getirilmiş olabilir.
mu- muhtemelen yasaldır, yoksa kullanamazsın.
Ama şöyle bir şey, yasal derken hani teknik servisini de oturtup getirmişlerdir. Şimdi
Ya sonuçta teknik servis zorunluluğu Nokia'ya ait değil mi? Nokia'nın herhangi bir ürünü dünyanın herhangi bir yerinde teknik servise götürebilirsin.
hayır. Ama şöyle bir şey, şimdi Türkiye'de mesela servis veren yerler bellidir. İşte Nokia'nın Türkiye'deki en yüksek yetkiyi verdiği teleservistir.
Evet ama yani sonuçta sen mesela N doksan beşte gitsen bunu yapmak zorundalar değil mi?
Altunizade'de. Ama grey market olarak ithalatını yaptığında sen onun resmi olarak gümrüğünü ödesen bile, eğer o ithalatı yapan adamı Nokia tanımıyorsa Türkiye'deki distribütör olarak teleservis hizmet vermez.
Hı. E peki ben Nokia'mı aldım mesela, Amerika'dan bir Nokia aldım, buraya geldim, burada arızalandı, burada yaptıramaz mıyım Nokia?
Eğer şeyse Türkiye'ye getirip faturasını ibraz edip gümrüğe,
Yani normal mesela turistim.
turistsen ancak o telefon, ha yo, turist, turistsen o telefonun sana ait olduğunu faturasıyla ibraz etmen gerekir.
Çok mu zor soruyorum hocam? Tamam, yani telefon benle şey var, ibraz ettim faturayı.
Hı hı. Uluslararası garantiye dahildir tabii ama bak, uluslararası garantiye dahil olması için senin dediğin gibi olması lazım.
Yaptırabilirim değil mi? Tabii uluslararası bir garanti var.
Senin yurt dışından o telefonla gelmiş olman lazım.
Zaten ben bir şey söyleyeyim mi? Bu bozulursa yapamazlar servisler.
N doksan zaten işte teleservisin yapıyor olmasının sebebi o.
Yani yapamazlar. O yüzden beş yüz lira ucuz olan makul.
O da bozulacak <laughs> nasıl olsa.
<laughs> Yani ikisi de aynı yani bozulacak. Hiç olmazsa beş yüz iki yüze falan yaptırırsan kârdasın gene üç yüz.
Hatta evet, beş yüz lira ucuza onu al, yanına da beş yüz liraya başka bir telefon al. Hani bozulursa onu kullan.
beş yüz liraya da çok ciddi telefon alınır yani.
Tabii canım.
Büyük para.
Ama sonuçta dediğin gibi
Ama ben olsam, ben olsam vermem o kadar para yani.
bir de şimdi